Merhaba sevgili takipçilerim. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu güzelim sukulentten başlamak istedim. Bunun ismi Blue Mist. Çok gösterişli bir sukulenttir. Ben bunu geçen sene e, bir siteden almıştım ama kimden aldığımı unuttum. Sonra Fatma Hanım'da gördüm. Ama Fatma Hanım'dakiler tabii beş buçukluk saksıda olduğu için kimse onları tanımıyor. Ama böyle güzel olduğunu bilseler var ya, hemen kapış kapış alırlardı. Ben de özellikle göstermek istedim. Özellikle Fatma Hanım'da olduğunu söylemek istedim. Ben de dayanamayıp ben bir tane olduğu halde yedeklemek istedim. Şu gördüğünüzü aldım ben beş buçukluk saksıda. Görür görmez ben onu tanıdım. Blue Mist. Şöyle. Tabii çok ufak şu anda. Bu biraz daha büyürdü ama ben ilgilenemedim. Alttaki yaprakları almıştım yavru yapmak için. Bu ağır büyüyen bir tür. Böyle tombul yapraklı olanlar biraz ağır büyürler. Ama görüntüsü de çok güzel, muhteşem türlerdir. Almak isterseniz tavsiye ederim. Fatma Hanım'da var. Fatma'nın Hayatı diye bir e, sayfası var. Ondan almanızı tavsiye ederim. Çünkü kaçırmayın, gerçekten çok güzel bir tür. Yanında da Black Prince var. Şu Black Prince ne anlama geliyor İngilizce'de? Siyah Prens mi? Sanırım. Yani pek bilmediğim için, ben yabancı dilim olmadığı için sanırım Black Prince şey olması lazım, siyah prens. Sorun değil, görüntüsü çok güzel ya. Şuraya bakın, gerçekten çok hoş bir bitki. Evet arkadaşlar. Şimdi öbür sukulentlere de bir bakalım. Şu gördüğünüz Oferium sanki açacak gibi. Şöyle. Evet, çiçek dalı vermiş. Bunlar ağır büyüyen türler ama çok gösterişli, çok güzel türler. Bu da Letizya'mız biraz kızarmış. Biraz diyorum çünkü bu kadar soğa ancak bu kadar kızarma. Evet arkadaşlar, bu da Süperbum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yine dış mekan sesleri var bizim burada. Tadilatlar bir türlü hiç bitmiyor. Şimdi size göstereceğim.
Bakın komşularda yine tadilat var. Dört bir yanımızda tadilat var bu sene. Evet, konumuza dönelim. Bunlar da Viktor'umuz. Alttan çok güzel renklenmiş. Kamerada pek belli olmuyor ama çok hoş bir rengi var. Her yere dikmişim bu Viktor'dan. Geçenlerde sizinle size göstererek ben bunu ayıklamıştım. Birkaç tane yaprak almıştım Süperbum'dan. Yavru almak istiyorum ama şimdi havalar soğuk olduğu için gelişmiyorlar. Bu oferium da devrilmiş. Ağır olduğu için. Ağırlığa dayanamamış, biraz devrilmiş. Evet sevgili dostlar. Tarafa gidelim. Bunun ismini biliyordum ama unuttum. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Bu çok güzel kızarmış. Bir arkadaşım gönderdi. Onunla takas yapmıştık. Ben ona leş kaktüsü gönderdim. Bazı özel türlerden de gönderdim. O da bir sürü şey gönderdi bana Çiğdem Hanım. Sağ olsun. Bu da çok sevdiğim, istediğim bir türdü. Bunu diktim ama evet. Bakın birazcık kök oluşumu başlamış şurada. Sapını kesmek istemedim ama kalsın böyle. Sorun değil. Bu da çok değerli bir leş kaktüsü. Ama maalesef kara leke hastalığına yakalanmış böyle. İnşallah kurtarabilirim. Ha bire ben mantar ilacı atıyorum ona. İnşallah kurtarabilirim. Az önce gösterdiğim Blue Mist'in yaprağını bir yere koymuştum dedim ya. İşte yavru olmuş. Burada bir tane, şurada da bir tane var. Bakın çok güzel büyümüş. Ama bu gördüğünüz en az altı yedi aylık.
Sukulent yetiştirmek sabır işi. Bazı arkadaşlar benden satın aldığı zaman leş kaktüsü veya normal ekinopsis, abla bunlar ne zaman açar, bu sene açar mı? Yöreye göre değişiyor. İklime göre değişiyor. Ne diyeceğimi bazen bilemiyorum. Onun için tam kesin konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, bugün benim bir kargom var. Onu hazırlayacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah. Sezer, e, Sezer Tunç Hanım'a gidecek bunlar. Şimdi toparlayayım ben onları. Benden leş kaktüsü istedi. Leş kaktüslerini çok seviyor. Esas onlar Antakya'ya geldiler ama maalesef o gün buluşma imkanımız olmadı. Gerçekten benim çok işim vardı. Sezer Hanım'dan, eşinden ve kaynanasından çok özür dilerim. Gerçekten ben isterdim buluşmayı ama çok çok işim vardı. İşte Sezer Tunç Hanım. sekiz tane leş kaktüsü aldı benden. Bu bir. Bunlar özel türler bu taraftakiler ama pek bir özelliği kalmıyor artık bu soğukta. Bunu bir yere koymam lazım. Şöyle devriliyor. Bu da ikincisi. Bu başka bir tür. Ben buraya koymuştum onu. Çünkü ezberlemişim artık neyin nerede olduğunu biliyorum. Onun için hiç merak etme canım, karıştırmayacağım. Bu da, ben bunu daha önce sökmüştüm. Anaçtan ayırdım. Ama bunda ufak bir leke var. Hoşuma gitmedi. Başka bir tane sökeceğim ona. Anaçtan ayıracağım. Bu daha güzel. Şöyle. Ben onu dikeceğim Sezerciğim, merak etme sen. Bendeki torf çok güzel. Bu tamam, kökü çok sağlam ama hafif lekeli olduğu için güvenmedim. Bakın. Lekesiz bir tane göndereceğim. Üç tane oldu. Bu da İran'dan gelen çok güzel bir türüm. Anacı da bu. Bol bol çiçek açıyor.
Pembemsi bir ufak ufak çiçekleri var ama hiçbir şekilde çiçekleri tükenmiyor. Bunu da sökmüştüm, hazırlamıştım. Gördüğünüz gibi ben hepsini dikeceğim zaten. Ha Sezerciğim bak. Bu sarı açan türüm. İstemiştin sen bundan. Dikkat edersen bak burada şu yaza çiçek geliyor. Onu değiştirecektim. Sonra çiçek oluşumunu görünce vazgeçtim. Bak. Öbek öbek çiçek açar. Çünkü bu bir yıllık değil. İki yıl önce ben herhalde bir buçuk iki yıl oldu dikeli. Çıkarmadım. Öbür tarafa gidelim. Evet. Bir tane sökelim. İşte. Bunu da ayrı dikeceğim. Bundan da istemişti benden. Bu yok. Bu değildi. Tekrar dikelim bunu. Şu. Bu aslında hediye. Hediyeleri bir kenara koymak istiyorum. Ayrı. Bunu da hazırlamıştım. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha olacak. sekiz olması lazım. Evet bu. Bunu da sökmüştüm. sekiz oldu. Bununla birlikte sekiz oldu. Şimdi hediyeleri koyalım. Ona bol bol hediye ekleyeceğim. Çünkü gerçekten çok isterdim tanışmayı, buluşmayı. O gün imkan olmadı. Kendimi böyle affettireceğim ona. Bu sarı pirantus. Bu da az önce söktüğüm. üç, şey iki pardon. <laughs> Bundan da bir tane sökeceğim. Evet, iki tane çıktı. Bir sıkıntı var mı? Beğenmedim. Evet. Bol bol çıktı bak. Kocaman bir hediye. Bir tane daha kaldı.
Şunu şuraya koyalım. Gidip hediyemizi getirelim. Bundan bir tane eklemek istiyorum hediye olarak ama bu tamamen bakımsız kaldı bu sene. Güzel bir tane seçeyim de tutturabilsin. Hah, işte. Evet. Hepsini bir ekledim. Bugün saracağım. Yarın hayırlısıyla inşallah yola çıkacaklar. Zaten yakın bir yer Osmaniye şurası. Onun için fazla yolda yıpranmazlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bir yere koyalım. En ufak bir kırıntıyı bile atmayı sevmiyorum. Evet sevgili dostlar. Bu gördükleriniz daha önce beraber dikmiştik. Göstermiştim nasıl yaprakları yatırdığımı, bunları nasıl diktiğimi. Şöyle iyice gelişecekler inşallah bu sene. Çok büyük bir hevesle hepsini yatırdım bu yaprakları. Çok şükür çoğu yavru verdi. Şöyle bunlar da minik torunumun hediyeleri. Hayırlısıyla inşallah çarşamba günü doğum günü olacak bebeğimizin. Hepsini daha süsleyeceğim, hazırlayacağım. Beş buçukluk saksıya diktim böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle minik minik şeyler. Çok güzel. Bir de bir tane de aşkın gözyaşı koydum. Hayırlısı artık kime nasipse. Baharda doldururlar bunlar saksılarını. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.